Evet, evet karıcığım. He. Ta- tamam bir tanem. Ya tamam kara, karakoldayım, karakoldayım dedim sana. Ya işte iş güç de yani... Karıcığım bir, bir saniye darlandım bir. Selahattin karımla iki saniye yalnız konuşamayacak mıyım? He? Haydi diyorum sana daha bir anla onu artık ya. La ilahe illallah ya. Aşkım. He buradayım. Ya darlandım biraz da ondan bizim Selahattin'e. He. He. Ya bir tane memlekette ihtilal olmuş, sen hala fasulye yaptım erken gel derdindesin ya. Ama iyi de ya asker bulduğunu karakola getiriyor ya. E ben ne yapayım? E yapacak bir şey yok. Ya bak memlekette bir huzur düzen oldu. Bizim evde de olsun artık bir huzur düzen de karıcığım. Bir tanem bak, bir tanem diyorum sana lütfen yani ya. He. He. İyi tamam. Bana bak. Kızı öp benim için. He. Bir, bir anda seni öpeyim.
Merhaba.
Merhaba kızlar, buyurun. Y- Yok yok aşkım, mahallenin kızları ya. <laughs> Ne kızı yani? Güldan'la Nazlı tanırsın he. He tamam. Tamam hadi e, iyi bak, ben gelirim. Kendine iyi bak. Haydi görüşürüz. Haydi görüşürüz. Hayırdır kızlar, buyurun oturun. Çay may için nedir?
Yok içmeyelim. Ee, biz Ahmet'i soracaktık komiserim.
Ha. Ahmet. Ahmet'i siyasi şubeye yolladılar.
N- Neresi orası?
Orası işte e, gözaltına alınanların toplandığı yer.
Ee, peki orada ne yapacaklar ona?
Ya orasını bilmiyoruz daha Gülden. Yani e, şimdilik toplanıyorlar orada. Bakalım artık.
Peki sonra mesela toplandıktan sonra ne, ne oluyor?
Orada şey e, iş... Onlara işte orada bir... Ya kızlar gözaltına alındı işte. Orada şüpheli olduğu için sorgulanacak. Delil varsa delillere bakılacak. Eğer suçu varsa da tutuk evine yollanacak.
Komiserim peki kitap delil sayılır mı?
Ya şimdi bazen sayılır, bazen sayılmaz. Yani o kitabına bağlı, kimden aldığına bağlı, nereden bulduğuna bağlı o kitabı Gülden. Yani bak bu kitabı genelde böyle kitapları ellerinde bulunduranlar bir örgüte üye oluyorlar.
Mesela o kitabı benden aldıysa ne olacak?
Onu araya araya bulurlar, sonra sonra bulurlar onu. Eğer örgüt üyesi de varsa işin içinde çok zor.
N- nasıl zor? Ne kadar zor mesela?
Komiserim ben e, size bir şey söyleyeceğim.
Hayır.
Ben... E...
Hayır Gülden. E, hayır. Gülden hayır ya.
Nazlı benim yüzümden oldu ya.
Hayır. E, biz e, biz biz gidelim o zaman.
Komiserim.
E, çok teşekkür ederiz. Sonra biz yine geliriz. Hayır Gülden hayır. Sonra geliriz biz yine.
Ey kızlar gidin. Ulan Ahmet ya.